Evet, GeoCAD 2.4'te dönüşümleri anlatayım. Dönüşüm dosyamızı açtık. Burada sağ alt köşede projenin projeksiyonunu, dilim orta meridyeni belirten kutucuk var. Ve çift tıkladığımız zaman şuradan bu değerler değiştirilebiliyor. EDL, ITRF, WGS 84. Bu arada ITRF ve WGS 84 yaklaşık 20 santim birbirlerine yakın, çok yakın projeksiyonlar. Yani Google'da falan ikisi de kullanılabilir. Yani birbirlerine çok yakın değerlerdir. Evet, şurada dilim orta meridyeni ister buradan, ister mouse topuyla, isterse şuradan Google'dan da yerini göstererek mesela şuraya tıkladığımız zaman 36, şurası değişiyor bakın 33. Evet, seçip devam ediyoruz. Dönüşümler, Helmert dönüşümleri, tüm projeyi seç. Sağ tıkla çıktım. Dosyadan yükle. Şuradan mesela Tokat 3 ITRF'ten EDL'yi seçiyorum. Şunları da seçeyim. Dönüştür dediğim zaman artık EDL'ye dönüşmüş oluyor. Buradan da bunu tekrar güncelleyebilirim. Buradan EDL'yi seçip kaydet diyebilirim. Eğer EDL'den ITRF'e çevireceğim fakat elimde EDL ITRF parametresi yok. ITRF EDL parametresi var. Yani tersi var. Öyle bir ihtimal olduğunu farz ediyorum. Bunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Dosyadan yükle dedim. Mesela şunu seçelim. Bakın ITRF'ten EDL'ye var. Ama bana EDL'den ITRF lazım. Burada olduğu gibi. Aç dedim. ITRF'ten EDL'ye. Burada eski yeni kolonları ters çevir, sütunları ters çevir komutu var. 33, 83. Şuna tıkladığım zaman evet, gördüğünüz gibi geri şuraya geldim. 33, 83. Şunu bir daha yapayım. Vazgeç. Tümünü seç. Şuradan yükle. ITRF'in EDL'ye. Evet, şuraya demiştim. Ters çevir diyorum şuradan. Evet, 33, 83. Bunu artık kayıt da yapabilirim. Dosyaya kaydet. Şuradan DNS. Ne dedik? EDL'den ITRF dediğim zaman artık elimde yani tek tek koordinatlarını noktalarına girerek oluşturma yerine böyle pratikçe elde edeceğim ikinci bir DNS oldu. Dönüştür dediğim zaman Bunu dönüştürecektir. Artık burayı tabi değiştirmem lazım. Artık burayı ITRF yapmam lazım. Bunun haricinde dilim dönüşümleri var. Tıklıyorum. Tüm projeyi seç. 3 derece 36'ymış. 6 derece 33 veya 39. Bunu seçiyorum. Tamam diyorum. Dönüştü. Tekrar dönüştüreceksem tekrar seçiyorum. Komut devam ediyor. 6 derece 39'dan 3 derece işte 36'ya mesela seçiyorum. Zaten şunlar şu anda değiştirilemez. Buradan değiştirmemiz lazım. Tamam diyorum. Eski yerine geri geldim. Son olarak da UTM'den coğrafiye, coğrafiden UTM'e göstereyim. Ama önce çok küçüleceği için önce yazıların ve eğrilerin, daireler, yaylar sorun çıkarmasın diye bunları bir şuradan patlatacağım. Harita UTM'den coğrafiye seçtim. Tüm proje. Bunlar dediğim gibi düzgün seçmeniz lazım. Tamam dediğim zaman artık bu gördüğünüz gibi Y ve X değerleri ondalık şekle dönüşmüş oldu. Veya tersini arkadaşlar coğrafiden UTM'e tümünü seçtim. Sağ tıkladım. Tamam dedim. Evet, eski yerine geri geldim. Ve son olarak şunu göstereyim. Coğrafi koordinat. Şurada direkt yazarak işte atıyorum değerleri rastgele veriyorum. Seçtim. Bunu dönüştür dediğiniz zaman şuraya da nokta numarası verelim. A1 diyelim. Ve projeye ekle dediğiniz zaman arkadaşlar bu proje eklenmiş olacaktır. Şurada gördüğünüz gibi. Veyahut da ondalık olarak direkt buraya yazmak isterseniz buraya veya derece dakika saniye derseniz buraya dönüştür deyip nokta numarasını verip proje ekle demeniz gerekiyor. Dönüşümler böyle arkadaşlar. Burada kısaca paftalamayı da anlatayım. Buradaki şu iki tuş paftalama sistemini açıyor. Özellikle bu dinamik bir komut. Şunları ve şunları seçerseniz arkadaşlar gezdiğiniz her yerde paftanın ne olduğunu görebiliyorsunuz. Bu çok kullanışlı, pratik bir komut. Mesela 25 binliğini bile gösteriyor yani bunu. Evet, buranın 25 binliği A37 A4 doğru. Ama siz paftala derseniz o zaman projeyi sadece dolu yerlere paftalıyor. Yani şurada boş alanlara paftalama dediği için başka yerlere atmadım. Yani şuralarda objeler olsaydı aralarını doldurmayacaktı şu ikisinin arasında. Şurada da pafta adıyla açabiliyorsunuz. Şurası binlik sistem. 25 binli alırsanız işte N19 A4 mesela diyelim. Paftaya konumdan 25 binlik. Tamam dediğimiz zaman Bu da yeri nereyse oraya konumlanacaktır. Paftalama da böyle. Bunları da ayrıyeten şey yapacaksanız, pafta sisteminde çıktı alacaksanız paftaları kaydet diyorsunuz. Mesela şuradan MC'de seçip klasörü de seçip yerini gösterirseniz oraya paftalama yapacaktır. Evet, bu iki sistemde böyle.